Şu okuldan nefret ediyorum ya. Her gün git gel, git gel.
Niye? Bence çok eğlenceli.
Okulu seven çocukta ilk defa görüyorum. Aa, bu da kim?
Kim kim?
Görmüyor musun, eski kıyafetler giyinmiş birisi orada duruyor.
Belki de eski bir arkeologtur.
Saçmalama Ceren. Arkeoloğun bizim mahallede ne işi var? Hadi, gidip şuna selam verelim.
Emre dur, ya bize bir şey yaparsa?
Amma korkak çıktın sen de.
Çok yaklaşmayalım ama.
Tamam, tamam. Hey, merhaba.
I
Ne diyor bu?
Dur, ben arkeologca öğrenmiştim.
Ya, ne arkeoloğu Ceren? Görmüyor musun bu eski çağdan gelmiş biri.
Bence senin fikrin daha saçma.
Galiba acıkmış, hadi bize götürelim.
Delirdin galiba sen, annem bunu görürse bizi de atar evden.
Ne yapalım o zaman?
Hiçbir fikrim yok.
A
Ya, bu bizi yiyecek. Götürelim bize. Başka çaremiz yok.
Tamam.
Anne, biz geldik.
Hoş geldiniz çocuklar. Ay, bu da kim?
Bilmiyoruz anne. Sokakta gördük. Acıkmış galiba, yemek falan vermeliyiz.
Çabuk şu taş devrinden fırlamış şeyi atın evden.
Ama anne yazık değil mi? Çok aç.
Ne yapıyorsanız yapın.
Al, bu da brokoli çorbası. Buzdolabında bir şey kalmadı sayende.
I
Tamam, tamam, rica ederim.
Kızım akşam yaptığım yemekleri buzdolabında bulamadım. Gördün mü sen?
Anne hepsini tıp tıp yedi.
Tıp tıp da kim?
İşte bu taş devrinden gelen adam.
Ay, bana bir şeyler oluyor.
Aa, benim diş fırçam da nerede? Nazan, benim diş fırçamı siz mi aldınız?
Yok Kemal, ne yapalım biz senin diş fırçanı.
E nerede o zaman bu?
Ne kadar yiyorsun sen de tıp tıp.
I
Kızım, bu da kim böyle?
Baba bu tıp tıp. Dışarıda bulduk bugün.
Kızım delirdiniz mi siz? Bu tür şey hiç eve alınır mı?
Ne yapalım baba? Dışarıda bırakamazdık.
Neyse, benim diş fırçamı gördün mü kızım?
Baba tıp tıp yedi fırçanı.
Ne, bu şey fırçada mı yiyor?
Evet baba. Hatta dans bile ediyor, bak.
Vay be, çıldırmışsınız siz.
Tıp tıp bak burası benim odam.
I.
Evet, çok güzel oda. Beğenmene sevindim.
Merhaba tıp tıp.
A I
Çocuklar böyle şeyleri nereden bulup getiriyorlarsa artık. Bir de bana da bulaştı şu tıp tıp hastalığı. Hayır yani ne diye alıyorsunuz her bulduğunuz canlıyı?
A A A
Ay, sana demedim tıp tıp. Buna dil falan da mı öğrettiler ya? Anladı mı ne yaptı?
Iıı, hiç. Yok baba, dil falan öğretmedik. Tıp tıpın doğasında var bu.
Korkuyorum ben ama bu şeyden.
Korkma baba, o sana zarar vermez.
Evet çocuklar. Geçen ders eve çalışmanız için ödev vermiştim. Emre, tahtaya ödevi yaz.
Yazayım hocam.
A
Emre, bu ne çantandan çıktı?
Sen nasıl benim çantama sığdın?
Emre, çıkar şunu sınıftan.
Hocam, özür dilerim. Çıkarıyorum hemen. Ya, çık tıp tıp dışarı.
A
Eyvah, bittim ben.
A
Aman tanrım, bu da ne böyle?
Tıp tıp, sen ne arıyorsun burada? Fizik dersindeyiz, çık dışarı.
A
Çıkar çabuk şunu dışarı.
Ne geç geldiniz dersten. Bu hala gitmedi mi?
Dur ya anne sen de. Zaten başımıza gelmedik şey kalmadı.
Ne oldu ki?
Taş devrinden gelen tıp tıp okulu birbirine kattı.
Ben ama dedim içeri almayın diye. Benim sözümü dinleyen kim? Sakalım yok ki sözüm dinlensin. Neyse bundan bir şekilde kurtulmak lazım.
Hey, bakın gazetede ne yazıyor. Bilim adamlarının bir portal açması nedeniyle. Taş devrinden bir adam bu devre geçmiştir. Ve ayrıca bu adam kendi zamanına gitmezse, dünyada büyük felaketler başlayacakmış.
O adam tıp tıp.
Maalesef tıp tıpı kendi zamanına yollamalıyız. Yoksa çok kötü şeyler olacak.
Tamam dede. Hemen harekete geçiyoruz. Merhaba efendim.
Çabuk ne söyleyecekseniz söyleyin ve gidin, zaten başımda bin bir türlü bela var. Bir de sizinle uğraşmayayım.
Ama sadece başınızda bela yazısı var.
Dedim ya, bin bir türlü bela, yazıyla bile olanı var. Neyse, siz niye gelmiştiniz?
Biz şu taş devrinden gelen adamı bulduk.
Ne, buldunuz mu? Nerede?
İşte.
A I
Çok güzel. Oh be, belalarımdan kurtuldum.
Adamın başından bela yazısı kalktı ya.
İşte, portal bu. Getirin taş devri adamını.
Durun, en azından tıp tıpla vedalaşalım.
Tamam.
Seni çok özleyeceğim tıp tıp.
I.
Hadi, artık gitme vakti.
Size çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Artık gitme vakti geldi değil mi baba?
Evet, hadi gidelim.
V B I A I I.
Aa.